Cümleten selamünaleyküm. Evet. Arı kovanlarımı koydum. Şimdi İznik'e doğru yola koyulduk arkadaşlar. Yavaş yavaş rampalardan aşağı iniyorum. Evet. Güneşle kavuşmak üzere mübarek. Zirvelerdeyim ha. Öyle bir yüksek yerlerdeyim ki göresiniz. Evet. Görüyorsunuz. Kuş bakışı benim köyümü göreceğiz şimdi az sonra. Çift minareli. Yaklaşıyoruz viraja doğru. Ta karşıdaki Drazili köyüm. Evet. Şu görmüş olduğunuz köy de benim köyüm. Evet. Yavaş yavaş rampalardan iniyoruz. 85 milyon asil milletimi çok seviyorum. Cennet vatanımı çok seviyorum. Her zaman bunları anlatıyorum. Evet. Çobanlık yaptığım yere geldim arkadaşlar. Hani daha önce videomda sizlere izletmiştim ya. Evet. Benim çobanlık yaptığım yer şurası. Evet. Keçileri, kara keçileri burada otlatmıştım. Tam burası bakın. Bu sığır kuyruğu otu. Burada bir var değerli vatandaşlarım. Lazım olan varsa beni YouTube'dan Harun Dogru İznik yazıp bulursalar, mesaj atarlarsa onlara her türlü böyle kolay. Ay, zeytinlere bakar mısınız siz zirveden? Bahçelere. Evet. Aman yarabbim. Şu güzelliğe bakın. Kara kara tarlalara gözüküyor. Sanki uçaktasın ha. Evet. Değerli vatandaşlarım. Evet, İznik Gölümüz gözüktü. Vay be. Hay yarabbim, şu güzelliğe bakar mısınız? Değerli vatandaşlarım için, asil milletim için her şey yaparım ya. Cennet vatanım dediğim söz verdim ben. Cennet vatanımı her köşesinde videolar çekip cennet vatanımı her köşesinin güzelliklerini anlatacağım dedim. Ve bunları da sözümü yerine getiriyorum. Evet. Bakar mısınız şu İznik Gölümüze? Motosikletimle gidiyorum ha bakın. Evet. <laughs> Muhteşem değil mi? Bu yol biraz dardı. Şimdi buralara bakın, graderler kazandı. Devletimizden Allah razı olsun. Ya inanın köy yollarımız, tarla yollarımız dahi asfalt yaptılar. Devletimden Allah razı olsun. Ha, İznik'imizi gördünüz mü? İznik gözüktü. Bakın. Değil mi? Zirvelerden İznik. Aman yarabbim. Bak bir yete aşağıdan araba geliyor virajda, görüyorsun. Şu güzelliğe bakın ya. Aman yarabbim. Evet.
Buraya bariyerler de koydular virajı. Bu aşağısı uçurum çünkü çok fena bir uçurum var aşağıda. Tabii Allah korusun. Hep dikkat. Tedbir bizden, takdir Yüce Rabbimin. Biz tedbirli olacağız değerli vatandaşlarımız. Bugün bakın, bugün yarın diyorsun cumartesi pazar. Bir trafik kazası duyuyoruz. Can kayboluyor. Biz içimiz sızlıyor. Yollarda olan vatandaşlarıma hayırlı yolculuklar diliyorum. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Gideceğiniz yere bir saat, yarım saat sonra geç gidin. Yavaş gidin. Tedbir alalım, takdir Yüce Rabbime. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu burun yer Çakırca burnu. Buradan dağ yolları var, karayollar var. Tabii ormanın mesela yangından da falan Allah korusun. İşte buralardan devlet büyük itfaiyeler olsun, şeyler olsun buralardan çıkıyor işte. Bak şu yollardan. Tabii. Devletimiz var olsun. Yaşasın milletimiz. Bugün hele bu sene orman yangınlarından var ya, öyle üzgünüm ki değerli vatandaşlarım. İçimiz sızlıyor ya. Ben ağaç dikme uğraşıyorum, ormanlar yana üzülüyorum. Ama bu yakılan, yanan yerlerin hepsine elimden kaldığı kadar ben de devletime de yardımcı olacağım, dikeceğim. Şu güzel ülkemin bir ağacının ben bir dalına zarar vermek istemem ya. Değil mi? Şu güzelliğe bakar mısınız? Ormanlarımız, cennet vatanımız. Çok hassasiyet gösterelim değerli vatandaşlarımız. Buralara şişe atmayalım, cam kırıkları varsa alın, bir poşete toplayın, çöpe atın. Mercek vazifesi görüyor onlar da, yakıyor ormanlarımız. Zaten doğru dürüst yağış yok. Gazeller barut gibi olmuş, yanıyor anadından. Sigara atmayalım lütfen. Cennet vatanımızı herkes pırıl pırıl olsun, koruyalım. Aa, burada bir rüzgar çıktı, göresiniz. Şurada hava soğuyor. Evet. Evet değerli vatandaşlar. Değerli vatandaşlarıma şöyle uzun bir video yapayım dedim ha. Evet, yavaş yavaş şöyle inelim. Evet, İznik'e de yavaş yavaş rampalardan aşağı iniyoruz. Evet. Çevre yolları görüyorsunuz İznik'in güzelliğini. Buradan da yüksek gerilim hattı geçiyor. Direkler. İkinci çobanlık yaptığım yere de geliyorum. Yaklaştım.
Sığır kuru otu var ya, çok YouTube'da görüyorsunuz. Çok faydalarını anlatıyorlar. Yaş da kabuğu yenir falan diye. Bakın sizlere ikinci çobanlık yaptığım yeri de göstereceğim. Burada bir sığır kuyruğu otu var arkadaşlar. Sanki ekmişsin tarlaya. Bak göreceksiniz. Değerli vatandaşlarıma izleyeceğim. Bir de davulga çilekleri var. Dağlarda böyle kırmızı davulga çilekleri oluyor böyle salkım salkım kırmızı. Ama da şöyle 20-25 gün sonra olacak bunlar. Nohut kadınlar şu anda dağlar. Bakın sığır kuyruğu otları arkadaşlar. Sanki ekmişsin tarlaya bakın. Görüyorsunuz. Çok şifalı olduğunu anlattılar bunun. Çiçekleri bayağı bayağı sarıp sarıydı bunların çiçekleri, artık çiçekleri yavaş yavaş solmaya başlamış. Sığır kuyruğu bakın te sona kadar. Dolu ha. Buralarda taş kekiği mi ararsın her şey. Ne çiçekler var güzel ormanlarımızda ya. Şunlar davulga. Bunların çilekleri oluyor arkadaşlar böyle kırmızı kırmızı. Yalnız onlardan fazla yemeyin değerli vatandaşlarım. 5 tane 10 tane tadımlık. Fazla yerseniz biraz sersemletir yani. Evet. Bak sığır otları yine çok faydası var. Çok fazla yemeyeceksiniz. Her şey derler ya. Her şeyin çoğu zarar, azı karar. Öyle. Evet, sığır kuyruğu otları burada da devam bakın. Sanki bu şu araziye dikmişsin sanki bunları. Allah'ım yüce Rabbim neler yaratmış bizlere ya. Bugün burada da dağ yolu. Öyle karayolu. Evet, yavaş yavaş İznik'imize yaklaşıyoruz. Göl gözüktü, İznik gözüktü. İznik'in bahçeleri. Muhteşem bir yer. Her köşesi bir muhteşem ya. İşte güzel memleketimizi koruyalım Allah'ın izniyle. Birlik beraberlik içinde olalım. Gün bir ve beraber olma günü. Etrafımız ateş çemberi yanıyor. Her tarafta savaş, savaş, savaş. Yani bu yaşımıza geldik şöyle bir refah görmedik. Hep dünyanın her tarafında bir savaş. İnşallah bu savaşlar biter. Dünyada bütün insanlar bir nefes alır. Anneler, babalar ölmez, çocuklar ölmez. Biz Türk milleti olarak her zaman barıştan yana olmuş asil milletiz. Her zaman zalimlerin karşısına dikilmişiz. Gariplere, mazlumlara kol kanat geren asil milletiz. Bu kıyamete kadar da Türk milletinin bu örf adettir böyle olacaktır Allah'ın izniyle. Evet. Hep böyle bak ara orman yangınlarında böyle itfaiyelerin çıkmaları için arkadaşlar buralar. <clears throat> Bu yolumuz da yeni yapılıyor. Biraz bozuk yol, çok güzel olmuş. Yapanların Allah kimin elindeyse Allah razı olsun. Şurası çok muhteşem değerli vatandaşlarım. Bak yaklaştım. Hemen şuraya 100 metre ilerisi. Orada bir durup dinleneceğim. Ve oradan bir şöyle İznik'i bir kuş bakışı değerli vatandaşlarıma da izletmek istiyorum.
Çünkü çok muhteşem bir yer. Buraya sık sık video çekmeye geliyorum. Devlet büyüklerimiz diyorum şuraya Sansırak Kanyonu'ndayız arkadaşlar. Burası aynı zamanda Sansırak yolu. Sansırak'ta bir kanyon var arkadaşlar. Muhteşem ha. Ben devlet büyüklerimden diyorum şöyle yetkililerden şuraya bakın. Güzelliği görüyor musun? Tam şu bölgeye, şöyle şu araziye 100 tane gondola ev yapılsa, şu sahile doğru 2-3 tane teleskop konsa, gondola evler yapılsa, aman yarabbim şu güzelliğe bakar mısınız? Gelen turistler hem buraya Sansırak Kanyon'a gelse, gondola evlerde konaklasa, burada çocuklara oyun bahçeleri yapılsa, tam şu bölgeye bakın arkadaşlar. Şöyle geliyorsunuz, İznik'i muhteşem seyrediyorsunuz. Bir de buraya 2-3 tane teleskop, gökyüzünü seyretsinler, yıldızları gece, değil mi? Ayı. Aman yarabbim, İznik'e ne gelir gelir ha. Evet. Buraların değerlendirilmesini ben devlet büyüklerinden talep ediyorum ya. Çok güzel yerlerimiz var. Hele şu manzaraya bakar mısın İznik'te? Sansarık'ın burası da acayip aşağısı var ya, şu aşağısı arkadaşlar uçurum, bir kişi öldü orada, kamyonla uçtu zamanında. Şimdi bariyer konmuş şuraya bakın. Tabii dikkat edeceğiz. Bak şuraya bir yol var. Tam şu havaleye 100 tane gondola ev. Çocuklara böyle oyun bahçeleri, buz gibi su akacak. Konaklayacaklar burada. 100 tane gondol evden gelen gelir düşün de şu İznik'i. Evet. Buradan tüm 85 milyon asil milletime yaylalardan kucak dolu saygı sevgilerimi gönderiyorum. İznik yaylalarından. Hoşçakalın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Beni YouTube'dan Harun Dogru İznik yazıp takip ederseniz bundan da onur duyacağım. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.